Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Dünyanın ilk tamamı biyodizelle çalışan jeneratörü Türkiye'de üretildi. Değerli izleyenler, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Arken jeneratörün kendilerine bir müjde verdiğini belirterek, dünyanın ilk tamamen biyodizel yakıtlı jeneratörünü prototip olarak üretmişler. Bunu da özellikle çevreci kaygıları olan sektörlere satmayı planlıyorlar dedi. Arken Jeneratör'ün İstanbul'daki fabrikasını ziyaret eden Varank'a, burada firmanın yönetim kurulu başkanı Alaaddin Birkan Yüksel, yürüttükleri çalışmalar ve şirketin geleceğine dönük planları hakkında bilgi verdi. Varank, Arken Jeneratör Fabrikası'nın İstanbul Teknik Üniversitesi mezunu 3 elektrik mühendisinin kurduğu bir girişim olduğunu aktararak, arkadaşlarımızın gayretinden, gösterdikleri çabadan etkilendim. Arken Jeneratör kısa bir geçmişe sahip olmasına rağmen 3 kişi başlayıp şu anda 300 kişiyi istihdam eden önemli bir marka haline gelmiş. Cirolarının %50'sini ihracattan elde ediyorlar. 72 ülkeye Türkiye'den elektrik jeneratörü satan bir firma diye konuştu. Jeneratör sektörünün günden güne değiştiğine değinen Varank, sadece dizel, benzinli motorlara dayalı jeneratörlerin yanı sıra hibrit çözümlerin de kullanıldığını, güneş enerjisine dayalı çözümler olduğunu ifade etti. Arken Jeneratör Yönetim Kurulu Başkanı Yüksel de vatana millete bir değer üretme düşüncesiyle yola çıktıklarını belirterek, standart jeneratörlerimizi üretirken bunlarla ilgili otomasyon, senkron gibi noktalarda da mühendislerimiz çalışıyor. %100 biyodizelle çalışan jeneratörümüzün prototipini yaptık. Hibrit solar sistemlerle ilgileniyoruz açıklamasında bulundu. Dünyada bir ilki gerçekleştiren Arken Jeneratör, İstanbul Teknik Üniversitesi Elektrik Mühendisliği mezunu Alaaddin Birkan Yüksel, Recep Aşırok ve Kemal Teryaki tarafından 2012'de İstanbul'da kuruldu. %100 Türk sermayeli şirket Arken Jeneratör'ün prototipini ürettiği biyodizel jeneratör, hayvansal ve bitkisel atıklardan oluşan dizelin geri dönüşüm olarak kullanılması prensibine dayanıyor. %100 biyodizelle çalışır hale getirilen jeneratörün patentini de alan Arken Jeneratör, orta vadede prototipini ticaretleştirmeyi planlıyor.